4-5 ay önce buralarda böyle yeşillik yoktu. Bu araba lastiklerinin içerisinde topraklar vardı ama maalesef hiç bitki falan yoktu. Bitki derken yani zerzevat, domates, biber, patlıcan, zebze. Zebzenin oluşumunu o tarihlerde sağlamak için çapa yaptık, kürek yaptık, toprak doldurduk bu lastiklerin içerisine ve bu domatesleri diktik. Domateslerimiz o zaman fidanları küçücük bir şeydi böyle, küçücük fide diyorlar, fide, fide. Fidan diyoruz, fide, fide de diyebiliriz yani. İşte gördüğünüz bu biberler o zaman şöyle bir seleydi, bir karış değil, bir sele, bir sele, o kadar küçük bir şeydi. Şu anda kocaman oldular, büyüdüler ve biber dökmeye başlıyorlar. Bu da böğürülcelerim. Böğürülcelerin fazla suyu emdiklerinden azdılar, çiçeğe binemediler, tohum tutmuyor yani demek istiyorum. Patlıcanlar da işte böyle Manisa patlıcanı, kadife kadife böyle kırmızı pembemsi olan bu patlıcanlar, aralarında topan patlıcan da var, topan. Her taraf etraf, yani her taraf değil. L şeklinde iki köşe tarafında börülce, bir tarafı boş, karıklar şeklinde biber, domates, patlıcan. O zaman böyle planladım burayı ben. Herkes planlama yapıyor ya işte. Ben de böyle bir planlama yaptım buraya. Böyle bamiyeyi de buraya ektim. İşte görüyorsunuz bu boş tekerlerin içerisine şu anda fasulye ve ne ektik? Barbunya. Vardı orada biraz, topladıktan sonra güzlük ekmeye başladık. O öbür taraflarda görüyorsunuz bamyalar, biberler şahane kendini göstermeye başladı. Sabah kahvaltısında domatesimizi de çıkarıyoruz. Ondan sonra neyimizi çıkarıyoruz? Biberimizi. Salatalığımız da var öbür tarafta. Onun çekimini yapamadık maalesef. İşte görüyorsunuz salatalık, biber, patlıcan. Öğleyin odun ateşinde patlıcan. İşte menümüz bu. İdare edip gidiyoruz işte, Allah'a şükürler olsun. Bu kadar çeşit çeşit zebzeler veren Allah'a şükretmeden olamaz, olamaz, mümkün değil. Çünkü biz yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, sonra çapa sallıyoruz, suluyoruz, sonra gübreliyoruz, daha sonra yine kasalara topluyoruz, sonra getirip gelip yiyoruz, içiyoruz. Allah'a gene gene şükrediyoruz, tekrar şükrediyoruz, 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 şükrediyoruz.
Aferin sana, ha işte böyle şükret, şükret.